Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Diyarbakır'a özgü çok lezzetli, nefis, sağlıklı bir yemek tarifim var. Gerçekten harika, rengini görüyorsunuz, kıvamını görüyorsunuz. Nasıl hazırladım? Buyurun yapımını görelim. Sumakla hazırlayacağız bugün. 1 su bardağı tane sumağı 2 su bardağı suyun içinde bekletiyorum. Ekşisini bırakmasını sağlıyorum bu şekilde. Burada 500 gram yağsız dana kıyma var. Üzerine 3 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karabiber ekleyerek güzelce yoğuruyorum.
Ya yorulmadan enteresan bir düşünce.
Güzelce yoğuralım.
Eğer ben aslında zaten
Çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir yemektir. Özellikle de böyle misafiriniz geldiği zaman evde hiçbir şey yoksa bile hemen 2 dakika içinde şöyle buzluktan biraz kıyma çıkarıp bu şekilde hazırlayıp yanına da güzel bir pirinç pilavı, bir salata menü oluşturabilirsiniz. Çok hızlı sürede pişen nefis bir yemektir. Bugün sumakla hazırlayacağım. Sumak yoksa da limon tuzu kullanabilirsiniz. Evet, iyice yoğurduktan sonra gösterdiğim şekilde bilye büyüklüğünde parçalar kopararak elimizde yuvarlıyoruz. Evet, bütün kıyma bitene kadar bu şekilde minik minik köfteler hazırlıyoruz. Evet, hepsini bitirdim. Şimdi bunu pişirme aşamasına geçiyoruz. Uygun bir tavanın içine şöyle yarım çay bardağı kadar ben sızma zeytinyağı kullandım. Herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Köftelerimizi yağ iyice ısındıktan sonra dikkatli bir şekilde tavamıza bırakıyoruz. Dikkat edelim, yağ çok iyi ısınmış olsun ki köfteler yağı çekmiş ve çiğ kalmış olmasın. Güzelce her tarafını eşit bir şekilde kızartalım. Burası da çok önemli. Çok fazla kurutmayın. Çok da az pişirmeyin.
Ara ara karıştırarak her tarafını eşit pişirin. Bu şekilde zaten kısa süre içinde kavrulacaktır köfteler. Köfteler güzelce kavruldu. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı ben karışık salça ekledim. Domates biber salçası karışık hazırlamıştım. Salçayı güzelce kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar kızartalım. Salçayı güzelce kızartırsanız yemeğinizin rengi de güzel olur. Evet, şimdi uygun bir tencerenin içine alıyoruz. Hazırlamış olduğum sumak suyunu da ekliyorum. Bir taraftan da yanına güzel bir karacadağ pirinciyle pilav pişiriyorum. Evet, tekrar sumağın üzerine su ekleyip yemeğin içine dökeceğim. Şöyle üzerine bir parmak çıkana kadar su eklemeniz yeterli. Yaklaşık 1 litre kadar su kullandım. Karıştırdım. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 20 dakika kadar pişiriyorum. Bu arada pilavımızı da hazırladım. Karacadağ pirinci yaptım. Biraz esmer oluyor ama çok lezzetli oluyor. Evet, görüyorsunuz yemeğin rengini. Gayet güzel oldu. Sumaklı hazırladığım için de çok sağlıklı, şifalı bir yemek tarifi oldu. Bu yöntemle mutlaka denemenizi öneririm. İster misafirleriniz için, ister kendiniz için kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir yemek tarifidir. Görüyorsunuz rengini, kıvamını da kaşığı bıraktığımda kaşığın rengini de görüyorsunuz. Gayet güzel. Biz çocukken böyle bu köftelerden annem yaptığında pilava karıştırıp yerdik. Annemiz bize kızardı, ayrı ayrı yiyin derdi. Ama ben hala bu şekilde yemeği çok seviyorum. Deneyecek olanlara da afiyet şifa olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun herkese.